Herkese selam dostlar, ben Basri Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, bugün borsamızda ne yukarı ne aşağı böyle ortalarda bir hareket görüyoruz. Şu an borsanın kapanmasına bir on on beş dakika var. Dünkü seviyelerdeyiz diyebiliriz. Aslında çok, çok da fazla bir hareket gözlemlemedik bugün. Şimdi ben bu videoda özellikle sizlere bebek şirket diye tabir edebileceğimiz birkaç tane rasyodan e, yana iyi olan, yani önemli rasyoları iyi olan, karlılıkları yüksek olan on tane bebek hisse e, inceledim ve bunlardan bahsetmek istiyorum. Yani bu hisseleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Birinci hissemiz Göknur Gıda. Piyasa değeri, defter değeri iki yetmiş beş, F K'sı sekiz buçuk, e, sermayesi üç yüz elli milyon. E, en son dönem net karı ise sekiz yüz elli dokuz milyon. Şimdi burada baz aldığım, özellikle ben bu şirketlerin her birini detaylı bir şekilde inceledim ama aslında en önemli piyasa değeri, defter değeri, fiyat kazanç oranları ve sermayesinden daha fazla kazanmış şirketleri önemsiyorum. Burada artık kanalı uzun zamandır takip eden izleyicilerimiz bunu çok iyi bilir. Bir şirket eğer sermayesinden çok daha güzel karlar elde ediyorsa, piyasa değeri, defter değeri oranları düşük, F K'ları düşükse, piyasadaki birçok şirkete ya da sektöründeki hisselere göre uygun kalıyorsa ben bunları incelemeye değer buluyorum. Sizlere de e, buradan hani uygun gördüğüm, üzerinde potansiyel olduğunu düşündüğüm bu hisseleri paylaşmak istedim. Birinci hissemiz dediğim gibi Göknur Gıda, e, üzerinde oldukça e, yüksek potansiyel taşıdığını düşünüyorum. E, sizlerle paylaşmak istedim. İkinci hissemiz de yine bir gıda hissesi, Kayseri Şeker Fabrikaları. Daha önce kanalımızda bu hisseden bahsetmiştik. Ee, yine çok e, olumlu buluyorum verilerini. Piyasa değeri, defter değeri bir altmış dört, F K'sı dört kırk iki, sermayesi yedi yüz altı milyon. En son dönem net karı, yani üçüncü çeyreğe kadar açıklamış olduğu bilançolarındaki net karı bir milyar iki yüz milyon. Yine sermayesinin nereden baksanız iki katına yaklaşmış üç çeyrekte, muhtemelen dördüncü çeyrekte e, sermayesini katlamış olacaktır. E, bu şirketin de yine verilerini, özellikle temel rasyolarını oldukça güzel buluyorum. Daha önce de bahsetmiştim. E, bazen arkadaşlar şöyle düşünebiliyor. Hani biz bu hisse senedini aldık, örnek üç ay beş ay elimizde tuttuk bir hisseden, X hissesinden bahsediyorum. İşte bu şirket beş para etmez, işte bizleri bıktırdı, yıldırdı, en son sattım, çıktım, kurtuldum gibi e, yorumlamalar görüyorum. Yani yorumcuların videolarının altında da kimi zaman bizlerde de oluyor.
E, aslında şirketleri eğer temel olarak uygun seviyelerden almışsak e, doğru zamana kadar da işte burada aslında ben bir şirketin yükseleceğini öngörebiliyorum. Burada sizlerle paylaşabiliyorum. Ama o şirketin ne zaman e, yükseliş potansiyelini yaşayacağımızı bilmiyorum. Yani zamanlamayı tahmin edemiyorum ya da bilemiyorum dostlar. Bunu bilebilmek de çok zordur. Zaten bunu bilen insanlar da yükselişten hemen önce girerler. Daha sonra şirketlerde yükseliş tamamlandığında, yani yükselişin bittiğini de bilirler ve oradan da çıkarlar. Yani piyasa yapıcılar dahi çoğu zaman bu durumu öngöremez, kestiremez, e, bilemezler dostlar. Bunu bildiğiniz zaman zaten zengin olmuşsunuz demektir. Bu sebepledir ki biz uygun seviyelerden temel rasyolarına göre ucuz şirketleri bulup yatırım yapıp doğru zamana kadar, gerektiği kadar, yani bu zamanın bir süresi yok aslında, gerektiği kadar beklememiz gerekir. E, kimi zaman bir şirket alırız, bir ay sonra şahlanır gider. Kimi zaman altı ay yedi ay süründürür. E, işte dokuzuncu ay, ayda coşar, katlaya katlaya ilerler. Ama önemli olan aslında işin özünde uygun şirketleri bulmak. Yani burada mesela piyasa değeri, defter değeri oranları, F K oranlarını ben çok önemsiyorum. Ama bunlar yetmez, şirketlerin de karlı şirketler, iyi kazanan şirketler olması gerekir. İyi kazanıyorsa da bir şirket detaylı bir şekilde bilançoları inceleyip esas faaliyetlerinden mi kazanıyor, yoksa şirketin kasasına X bir mülk satışından mı para girdi, nereden geliyor ya da harcamaları, yatırım harcamaları var mı? E, tüm detaylara hakim olmak, yatırımcı ilişkilerinden de şirketlerin e, geleceğe dair yatırımlarını, planlarını incelemek, faaliyet raporlarını okumak gerekir dostlar. Burada en basitinden borsadan hiçbir şey anlamıyorum, ben hiçbir şey bilmiyorum. Hani biri bir hisse söylüyor, alıyorum. Başka biri başka bir şey söylüyor, ben gidiyorum onu da alıyorum diyen insanlar için en basitinden şunu yapabilirsiniz. E, şu an burada hani sizlere anlattığım şekilde piyasa değeri, defter değeri oranına bakarsınız. Şirketin fiyat kazanç oranına bakarsınız. FAVÖK marjına bakarsınız, karlarına bakarsınız. Defter değerine bakarsınız. Şirketin aslında muhasebe kayıtlarına göre ne kadar bir değerde olması gerektiğine bakarsınız. Bir fikriniz olur dostlar. Hani illa borsayı yalayıp yutmanıza gerek yok. E, bu şekilde uygun şirketler size orta uzun vadede hep kazandırır. Kazandıracaktır, yani kaçınılmaz. Şimdi dostlar üçüncü şirketimiz Erbosan. Piyasa değeri, defter değeri üç sıfır altı, fiyat kazanç oranı on bir kırk sekiz. Bu şirkete inanılmaz ucuz bir şirket diyemem ama büyüme şirketidir. Yani, e, piyasa değeri, defter değeri oranını üç olarak kabul edebiliriz. dört beşe kadar da kabul edebiliriz.
Fiyat kazanç oranını da bu şirkette ben yirmiye kadar kabul edebilirim dostlar. Çünkü büyüme şirketi ve inanılmaz güzel karlar ediyor. Şimdi mesela sermayesi bu şirketin yirmi milyonmuş. En son dönem net karı, yani üçüncü çeyreğe kadar açılan bila-, açıklanan bilançolardaki karı iki yüz altmış iki milyon. Yani bu eşittir e, sermayesinin on üç katı kar etmiş olması anlamına gelir. Yine bu şirketleri mutlaka detaylı incelemek gerekir. Erbosan'ı da oldukça beğeniyorum dostlar. Ee, yine Tezol Kağıt benim çok sevdiğim e, hisselerden iki bin yirmi iki yılında e, sizlerle paylaşmıştım. Çok da güzel yükselmişti. Yani yüzde dört yüzlere yakın. E, biz paylaştıktan sonra kanalda videosu duruyordur. E, kar ettirdi bizlere bu şirket. E, ben bu şirketin hala faaliyetlerini, yaptığı işi değerli buluyorum. E, faaliyetlerini kıymetli buluyorum ve şirketin de e, büyüyen, ilerleyen bir şirket olduğunu düşünüyorum ve yatırımcılarına da orta uzun vadede kazandıracağına inanıyorum. Tezol Kağıt'ta da piyasa değeri defter değeri oranı dört otuz dört, F K'sı on otuz altı dostlar. Sermayesi dört yüz kırk milyon, en son dönem net karı ise beş yüz on dört milyonmuş. Yine sermayesinden biraz daha fazla net kar açıklamış üçüncü çeyreğe kadar. Şimdi e, burada beşinci hissemiz Bera Holding. Bir tane holding hissesi paylaşmak istedim. Sürekli Sabancı Holding'den ya da Doğan Holding'den kanalımızda sık sık bahsettik. O şirketleri çok beğeniyorum. Çok kıymetli ve uygun buluyorum dostlar. Ama onun yanında Bera Holding'de de yine piyasa değeri, defter değeri sıfır doksan üç. Yani fiyat kazanç oranı beş otuz beş, oldukça ucuz bir şirket. Sermayesi altı yüz elli üç milyon. En son dönem net karı ise sekiz yüz on beş milyonmuş. Yine sermayesinden daha fazla net kar açıklamış üçüncü çeyreğe kadar. Kıymetli, değerli bir şirket. Yine bu şirketin de çok çok ucuz olduğunu düşünüyorum ve üzerinde de orta uzun vadede bir potansiyel taşıdığını düşünüyorum. Sizlerle paylaşmak istedim. Mutlaka burada bahsettiğim hisseleri detaylı incelemeniz gerekiyor dostlar. Yatırım tavsiyesi vermiyorum ya da burada anlattıklarım öneri değildir. Bazen benim anlattıklarımın ter, tam tersi durumlar yaşanabilir. O yüzden dolayı kendi riskinizi, kendi risk algınıza göre yatırımlarınızı kendi kararlarınızla almalısınız. Ben ya da bir başkası sadece dikkat çekebilir. E, o dikkat doğrultusunda incelemelerinizi yapmalısınız dostlar. E, burada kesinlikle ben zaten kötü bir şirket anlatmıyorum. Hiçbir zaman kanalımda anlatmadım. E, ama zamanlama dediğim gibi hani siz sabırsızsınızdır. Hani alırsınız bir iki ay hisse süründürür düşer. E, mutsuz olursunuz. Hani mutluluğunuzdan daha değerli değil yani para kazanmak. Bu sebeple kendi araştırmalarınızla içinize sine sine yatırım yapmanız en doğru karardır. Ee, yine Menderes Tekstil Benim çok sevdiğim, beğendiğim şirketlerden bir tanesi. Yine bu şirketten de geçmiş videolarımızdan görebilirsiniz. Oldukça güzel karlar elde ettik. Yine Menderes Tekstil'de piyasa değeri, defter değeri sıfır elli dokuz, F K'sı dört. Yani piyasa değeri aslında bu şirket defter değerinin yarı fiyatında nereden baksanız oldukça ucuz bir şirket. Sermayesi iki yüz yetmiş yedi milyon, net karı ise yüz yetmiş sekiz milyonmuş. Bu şirketin e, oranlarını çok beğeniyorum. Karlılık oranı diğer anlattığım şirketlere göre biraz düşük kalmış. Ama sanırım iki bin yirmi iki yılın yılıydı. Çok ciddi anlamda net kar açıklamıştı. Daha sonradan bu şirkette zarar açıkladığı bir dönem oldu. Bu sebeple hani bu karlılığın biraz daha düşük kaldığını düşünüyorum. Ama e, bu zarardan sebep hani ancak bu kadar kâra geçebilmiş. Oldukça değerli, kıymetli, çok da dürüst bir şirkettir dostlar. İncelemenizi öneririm sizlere. Yine Ege Gübre iki bin yirmi iki yılında bölündüğü zaman anlatmıştık bu şirketi, almıştık. Üzerine yükselişleri oldu. Ben açıkçası iyi bir kar gördükten sonra bu şirketten, e, satıp hisselerimi çıkmıştım. Şu andaki verilerine baktığımda dikkatimi çekti ve güzel buldum. Piyasa değeri, defter değeri üç yetmiş iki, F K'sı altı altmış yedi, sermayesi yüz milyon, en son dönem net karı üç yüz on beş milyonmuş. Bu şirketin özellikle limancılık üzerine, e, oldukça yüksek gelirleri var. Oldukça sağlam, güzel bir şirket ve uzun bir süredir de aslında çok güçlü, majör bir yükselişini görmedik. Artık yavaş yavaş bu şirketin, e, önünde iyi, sağlam bir yükseliş potansiyeli olduğunu düşünmekteyim. İncelemekte fayda var dostlar. Yani bir göz atıp bakabilirsiniz. E, bu şirketi de beğeniyorum. Ege Gübre. Ege Profil aslında birkaç ay önce bu videolara ara vermeden önce paylaştığım hisselerden bir tanesi. Piyasa değeri, defter değeri dört seksen iki, F K'sı on altmış yedi. Ee, yine sermayesi seksen milyon, e, net karı ise dokuz yüz kırk beş milyon. Aslında sermayesinin on iki on üç katı yine bu şirket de, e, kar etmiş dostlar. Oldukça kıymetli, değerli buluyorum Ege Profil hissesini. Yine değerlendirmelerinizi, incelemelerinizi, e, odaklayabileceğiniz, yani, e, incelemeniz gereken bir şirket olduğunu düşünüyorum. Natem benim biliyorsunuz ki Aksen, e, Natural Enerji, Aksa Enerji, yine Zoren'i burada paylaştık. Enerjisa benim enerji hisselerinin içerisinde belki hani çok fazla popüler hisselerden değil, bir Astor değil ya da Güneş Smart değil ya da ne bileyim hani daha popüler hisseleri belki daha çok seviyor olabilirsiniz. Ama ben bu üç dört tane özellikle enerji hissesini çok kıymetli buluyorum. Naten'i de çok uzun zaman anlattık. E, Naten'i biz kırk lirada anlatmaya başladık. Nerelere gittiğini sizler de biliyorsunuz. Bölündü. Dostlar oldukça da uygun seviyelerde şu an. Piyasa değeri, defter değeri bir kırk beş, F K'sı dokuz seksen beş.
Sermayesi yüz altmış beş milyona çıktı. Aslında otuz üç milyondu bu sermaye. En son dönem net karı dört yüz elli yedi milyon. Aslında bu net karı şu an biz burada sermayesini yüz altmış beş milyon görüyoruz ama bu şirket otuz üç milyonla dört yüz elli yedi milyon net kar etti aslında dostlar. Sermayesi arttığı için biz yüz altmış beş milyon görüyoruz. Çok kıymetli, çok değerli buluyorum Natural Enerji hissesini. Yine buraya bir A bir Kapital koymak istedim. Bu şirketin de verilerini beğendim. Oldukça güzel işler yapıyorlar. E, piyasa değeri, defter değeri bir yetmiş üç, F K'sı altı sıfır bir, sermayesi yüz otuz beş milyon, en son dönem net karı ise dört yüz seksen sekiz milyon. A bir Kapital'i de yine beğendiğim hisseler listesine ekledim dostlar. Bugün sizlerle özellikle böyle çok büyük dev tahtalardan olmayan ama güzel verilere sahip, üzerinde potansiyel olan hisseleri paylaşmak istedim. Bu hisseleri incelemenizi aslında hani bu hisseleri bir en azından takip listenize alıp takip edip incelemenizi istedim. Yarın öbür gün bu şirketlerde eğer içinize sinip yatırım yaparsanız iyi potansiyeller olabileceğine inanıyorum dostlar. E, sizlerle paylaşmak istedim. Biliyorsunuz uzun zaman ara verdik. Dün bir video paylaştık. Teveccüh gösterdiğiniz o kadar ara vermemize rağmen birçok arkadaşımız videolarımızı izlemiş ve videolarımıza çok güzel yorumlarda bulunmuşsunuz. E, yorumları okuma imkanım oldu. İş, e, dışarıda işlerimi yaparken bir taraftan. E, ama fırsat bulup hepinize tek tek cevap veremedim. Buradan hepinize çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınız için hepinize Allah razı olsun. Çok sağ olun dostlar. Ee, yine yorumlarınızı bekliyorum dostlar. Eğer kanalımızı izleyip hala abone olmamış e, kişiler varsa, izleyicilerimiz varsa abone olup bildirimleri açıp kanalımıza destek olursanız sevinirim. Yine güzel yorumlarınızı da esirgemezseniz, beğenilerinizi esirgemezseniz algoritma bizleri yukarılara taşır. Çok daha fazla insana sesimizi duyurabiliriz. Elimden geldiğince bundan sonra daha sık videolar e, atmaya çalışacağım. Zaman ayırmaya çalışacağım bu tarafa. E, sizleri seviyorum dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar, bol kazançlar dilerim.